Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple Dünyası YouTube kanalımıza ve yepyeni bir anlatımımıza hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Görüşmeyeli hepiniz iyisinizdir umarım. Değerli takipçilerimiz, yine harika bir uygulama ile geldim size. Uygulamamız MP3 Converter. Yani ne demek? MP3 dönüştürücü, format, ses dosyaları üzerinde format değişikliği yapabileceğimiz bir uygulama. Hem de ücretsiz. Sadece bu uygulamada videolar için kırpma özelliği var. Bu özellik tarafı ücretli. Format değişikliklerini ücretsiz bir şekilde yapabiliyoruz. Hazırsanız geçelim anlatıma.
Eze Audio Cut. MP3 Converter.
Uygulama bu arkadaşlar. Üstüne tıklıyorum şimdi.
MP3 Converter. Import.
Evet, import diyor. Dönüştür demek. Yani uygulamanın başlığı oluyor bu değerli takipçilerimiz. Uygulamayı ilk indirdiğinizde sizi İngilizce bir ekran karşılıyor. O da abonelikli halinin tanıtım yazısının olduğu bir ekran. Yani free, şu an mesela ben ücretsiz sürümünü kullanıyorum. Abonelik almak isterseniz bu gelen ekranda oradan abone de olabiliyorsunuz. İlk 3 gün deneme veriyor size ve sonrasında 300 lira gibi bir ücrete tabi oluyorsunuz değerli takipçilerimiz. Şimdi buradaki seçenekleri sizlerle bir inceleyelim.
Settings BTN. Düğme. Ayarlar.
Settings, BTN, ayarlar. Ayarlarda değerli takipçilerimiz bizi böyle çok ilgilendirecek bir ayar yok. Çünkü yani burada gizlilik sözleşmesi, genel şartlar gibi gibi seçenekler olduğu için, bir de bir hakkında bölümü olduğu için ben buraya hiç girmeyeceğim.
Gallery.
Galeri. Galeri dediği yer değerli takipçilerimiz galerinizdeki videoları dönüştürmek için kullandığımız bir bölüm. İlk etapta burada sizden erişim izni istiyor galeriye. Onu verdikten sonra galerinizdeki videoyu da dönüştürebiliyorsunuz.
Files.
Files dediği yerde ise sizi telefonunuzun dosyalar kısmına götürüyor ve dosyalar uygulamasında kaydettiğiniz dosyalarınızı format değişikliği yapabiliyorsunuz değerli takipçilerimiz.
Files.
Şu an burada bende gözükmedi. İlk başta sizde de gözükmeyebilir. Çünkü dönüştürülmüş dosyaları da görmek için Michael'la başlayan yine Files'la biten bir klasör daha oluşuyor değerli takipçilerimiz. Eğer sizde çıkmazsa ilk başta panik olmayın. Çünkü henüz herhangi bir dosya dönüştürmediğinizden kaynaklanıyordur. Bunu dedikten sonra gelin önce dosyalar kısmından dosyayı nasıl dönüştürüyoruz birlikte bir bakalım. Şimdi Files dediği yere tıklıyorum.
Double tap to dismiss pop-up window. Düğme.
Burada benim dosyalarım var. Bir tanesini seçeceğim. Direkt üstüne tıkladım zaten ilgili ekrana ulaşacağız.
Göz at. Geri düğmesi. iCloud Faz. Vazgeç. Arayın. 19. ADO 2025 02 17 07 25 21 ses 13 26 1,4 MB.
Dosyamı buldum. Tıklıyorum.
Close BTN Gray. Düğme. Kapat.
Evet, close zaten kapat demek. Yanlışlıkla girdiyseniz bu ekrandan close diyerek çıkabiliyorsunuz.
Select new extension.
Select New Extension yani seçili dosya diyor değerli takipçilerimiz.
M4A.
Burada dosyanın orijinal formatını söylüyor bize.
M4A.
Buradan itibaren ise dönüştürebileceğimiz formatlar karşımıza geliyor. Burada tekrar M4A'dan M4A'ya çevirmeden bahsediyor.
MP4.
Evet.
MP3. 3G2. AAC. AV. Flash. FLV. MOS.
Gibi gibi burada birçok format seçeneği var değerli takipçilerimiz. Gelin biz şimdi bunu MP3'e çevirelim.
FLV. Flash. AV. AAC. 3G2. MP3.
Üstüne tıklayıp MP3'ü seçiyorum.
MP3.
Ve şimdi sağ en altta yer alan Convert diye okuyor. Okunuşu convert oluyor değerli takipçilerimiz. O da dönüştür demek. Bu düğmeye tıklıyorum.
Convert. Düğme. Convert. M4A.
Ve şu anda dönüştürüyor.
Close BTN Gray. Düğme.
Ve dönüştürme işlemi tamamlandı değerli takipçilerimiz. Önüme bir pencere açtı. Burada da yine close kapat demek. Buradaki seçenekleri de şimdi size hemen göstereceğim.
Close BTN Gray. Preview.
Evet.
AUDO 2025 02 17 07 25 21.
Evet, orijinal formatı okudu.
MP3 düşey satır 1,4 MB düşey satır 17 çizgi 02 çizgi 2025.
Evet, burada da adeta Türkçesi gibi oldu. MP3 formatına çevirdiğimizden bahsetti değerli takipçilerimiz.
MP3 M4A.
Evet, bakın M4A'dan MP3'e çevirdiğimizi ifade etti.
MP3 M4A MP3. Big Play BTN düğme.
Evet, Big Play BTN dediği yerde ise değerli takipçilerimiz kaydı oynatıp duraklatabiliyoruz. Yani play'in görevi görüyor. Play'in pause görevi görüyor.
0
Burada süresinden bahsediyor.
1 28.
Evet, toplam süre bu kadarmış.
%0 ayarlanabilir.
Buradan ise ileri geri sarma durumu oluyor. Yüzdeye göre yapıyor.
Düğme.
Şimdi burada 3 tane düğme var.
%0 düğme.
Düğme, düğme, düğme.
Düğme. Düğme.
Şimdi değerli takipçilerimiz, bu düğmeler ne işe yarıyor? Hemen size ondan bahsedeyim. Değerli takipçilerimiz, ilk düğme
Düğme. Düğme.
paylaş görevi görüyor. Yani çevirdiğimiz bu dosyayı anlık olarak buradan direkt paylaşabiliyoruz.
AUDO 2025 02 17 07 25 21 Audio Recording 1,4 MB başlık.
Evet, paylaşma ekranını açtı ve buradan paylaşabiliyorum dediğim gibi değerli takipçilerimiz.
Close düğme. Messages düğme. Copy düğme.
Gibi gibi yerlerde paylaşabiliriz.
Dismiss pop-up.
Ben dismiss pop-up diyeyim.
Close BTN Gray düğme.
Ve kapattım. Şimdi tekrar gelelim düğmelerin olduğu yere.
MP3 düşey MP3 M4 M 1 0 1 %0 düğme. Düğme.
İkinci düğme ise mesela siz bunu çevirdiniz MP3'e ama aslında videoya çevirecektiniz. Buradan ikinci düğmeye tıklayarak tekrar format değişikliği ekranına gidip başka bir format seçip o formata çevirebiliyorsunuz.
Düğme.
Üçüncü düğmede kırpmaya yarıyor. Aslında daha doğrusu ilk başta karşımıza çıkan abonelikli sürümün tanıtım yazısının olduğu ekrana götürüyor ve burada işte kırpma için vesaire ücreti size söylüyor. Abonelik aldırıyor yani. Buraya çok ihtiyacınız olacağını zannetmiyorum. Buraların düğme düğme demesini istemiyorsanız da gerek bir görenden yardım alarak gerek de görenden yardım almak da istemiyorsanız hani ne işe yaradığını öğrendikten sonra iki parmağınızla çift dokunup sonrasında basılı tuttuğunuzda ekranda bir ses gelecek size. Dınk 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 diye ve etiketleme alanı açılacak. Bu etiketleme alanına istediğiniz işte düğmenin görevi neyse onu yazıp kaydet dedikten sonra bir daha size düğme demeyecek. O etiketlediğiniz ismi okuyacak değerli takipçilerimiz. Hangi parmakları kullanıyoruz derseniz de orta ve işaret parmaklarımızı yan yana getirerek bu işlemi yapıyoruz değerli takipçilerimiz.
Rename. Düğme.
Rename dediği yerden bu dosyanın adını değiştiriyoruz.
Duplicate. Düğme.
Duplicate dediği yerden sıkıştırma menüsüne ulaşıyoruz değerli takipçilerimiz. Burada içinde compress diyerek videoyu sıkıştırmaya yarıyor.
Delete. Düğme.
Delete ile ise siliyoruz değerli takipçilerimiz. Hatta gösterelim.
Delete. Uyarı. Delete file.
Evet, delete file, seçili dosya silinsin mi diyor. Yani bu dosyayı silmek istiyor musunuz diyor.
Are you sure you want to delete the selected file? Cancel. Düğme.
Evet, seçili dosyayı silmek istiyor musunuz dedi. Cancel iptal kapat görevi görüyor.
Delete. Düğme.
Delete'de siliyor. Ben mesela burada cancel diyeyim. Delete'ye basarsam çünkü silecek.
Cancel. Düğme. Big Play BTN. Düğme.
Bu ekran tamamen bu şekilde. Şimdi close deyip buradan bir çıkalım.
Ses kaydı sürüyor.
Evet.
%0, 1, 0, 1, M, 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 A, D, O, Preview, Close B, Close BTN Gray, düğme, Close BTN Gray, Close BTN Gray, Close BTN Gray, Close BTN Gray.
<clears throat> Evet. Evet.
Import.
Close dediği yerden çıktım. Bakın başta files en sondaydı. Şimdi en sonda bakın ne var.
Setting, Gallery, Files, My converted files.
Evet, bakın.
My converted files.
Bu uygulama içerisinde dönüştürdüğünüz dosyaları gördüğünüz klasör. Burada bu klasör oluştu çünkü dönüştürme işlemi yaptık değerli takipçilerimiz.
1.
Bakın burada bir diyor. Bir tane dosya dönüştürmüşüz. Eğer burada iki tane derse biri orijinal kendi hali oluyor. Öbürkü de bizim dönüştürdüğümüz hali oluyor değerli takipçilerimiz. Buradan içine girip
My converted files.
yine dosyaya ulaşabiliyoruz.
Kapat. AUDO 2025 02 17 07 25 21 MP3 düşey satır 1,4 MB düşey satır 17 çizgi 02 çizgi 2025 MP3.
Evet, üstüne tıklarsam yine aynı dönüştürmeden sonra çıkan paylaşma seçeneklerin vesairenin kaydının oynatıldığı, silebildiğimiz gibi seçeneklerin olduğu ekran açılacak önüme.
Close BTN Gray.
Ve yine aynı bu ekrana geldim.
Düğme. Düğme.
Hatırlarsanız bunlar vardı. Dönüştürme sonrası görmüştük.
Rename. Düğme.
Evet, bu şekilde değerli takipçilerimiz. Yine close deyip çıkalım.
0. 1 P M M4 MP3 MP3 3 AUDO 2025 Preview. Close BTN Gray. Düğme. Seçilen. AUDO 2025 My Converted Files. Filter BTN. Düğme. Daha fazla.
Burada da daha fazla diyor. Neye göre dosyaları sıralayacağına yönelik seçenekler sunuyor değerli takipçilerimiz.
Filter BTN. Daha fazla. My Converted Files. Seçilen. AUDO 2020. Select.
Evet, select.
Grid. List. Name. Date. Size. All. Video. Audio. Audio.
Evet, audio ses, video, video zaten. Yani birazcık sıralama ölçütleri gibi bir nevi alt başlık olarak düşünebilirsiniz bunlara. Ölçüt bunlar değerli takipçilerimiz.
Video. All. Size. Date. Name. List. Grid. Select. Seçilen. My Converted Files. Filter BTN. Düğme. Daha fazla. Close BTN Gray. Import.
Ve tekrar uygulamamızın ana ekranına geldim.
Setting. Gallery.
Galeri dediği yere de baktığımız zaman
Gallery. Recents.
burada da mesela bir tane videoyu seçtikten sonra
1 0 1
bunu mesela seçiyorum.
1 0 1 1 0 1 1 Arrow right. Düğme.
Bu Arrow right dediğine bakmayın.
Sağ ok.
Sağ ok, yani bu dönüştürme ekranını açmak için kullanılan ekran değerli takipçilerimiz. Bakın şimdi.
Close bed kapat.
Evet, yine format dönüştürme ekranına geldim değerli takipçilerimiz. Buradan da galeri yoluyla galerideki dosyalarınızı dönüştürmek için kullanıyorsunuz. Tek farkı bu.
Select MP4, MP3, 3G2.
Gibi gibi yine burada formatlar var. Ben burada dönüştürme yapmayacağım. İlgili formatı seçtikten sonra yine
Convert, düğme.
convert deyip dönüştürebiliyorsunuz.
Ses kaydı sürüyor. MP4, S, K, close BTN Drive, düğme, kapat. Import.
Galeride de dönüştürme işlemi bu şekilde değerli takipçilerimiz. Şunu da ekleyeyim. Dışarıdan da bir dosya getirip dönüştürebiliyorsunuz. Mesela WhatsApp'ta sizin dönüştürmek istediğiniz ses dosyanız var. İlgili dosyayı ilet paylaş yöntemiyle paylaşma ekranına geldikten sonra aşağıya doğru indiğinizde Audio Converter şeklinde uygulamanın adı çıkıyor ve bu uygulamaya tıklayarak dosyanızı getirip aynı demin benim yaptığım format seçme ekranından ilgili formatı seçip convert deyip dönüştürebiliyorsunuz. Pekala değerli takipçilerimiz, benim sizlere bu uygulama ile ilgili anlatabileceklerim bu şekildeydi. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Beni buraya kadar dinlediğiniz için öncelikle hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı bulduysanız çevrenizle paylaşmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bu ve bunun gibi pek çok içeriğimize ulaşıp ilk siz haberinizin olması için bildirimleri açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Başka bir videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.